Namazı terk etmenin dindeki hükmü nedir? Fıkhen bunun karşılığı nedir? Bu sözleri, bu sohbetleri çok camilerde duymazsınız. Derdimiz, maksadımız korkutmak değil, sevdirmek. Değil mi? Allah'a yaklaştırmak. Ama bir şeye yaklaştırma sevdası bir şeyleri saklamaya vesile olmamalı değil mi? Olursa ne olur? Bildiklerini saklayanlardan eyler mi Allah bizi? Eyler. Bakın şimdi. Biz bir hayal dünyasında geziyoruz bazen. Üstadımız diyor ki, bir dane i hakikat binler batman hayalata müracahtır. Bir hakikat tanesi önünüze koyacak bu kardeşiniz. Namazı ehemmiyet vermediği için küçümseyerek terk eden adamın kafir olduğu hususunda bütün ümmetin uleması istisnasız ittifak etmiştir. Kafirdir o adam. Ehemmiyet vermiyor. Yak ya namaz kılsam ne olur. Küçük görüyor. Bunun için kılmıyor. Tüm ümmet ittifak etmiş bunda. Kafir olur ne demek? Küfre girer. Hani bu odadan çıkar şu odaya girer filan gibi düşünmeyin. Müslüman olma sıfatını kaybeder. Nikahı düşer. Müslüman bir kimseyle evlenemez. Kestiği yenilmez. Öldüğü zaman cenaze namazı kınılmaz. Hanbelilere göre bir çukur açılır. içine atılır, yuvarlanır. Bu kadardır. Ve Allah onu ebedi cehenneme mahkum etmiştir. Küfür bu ha. Ya girip çıkacağın bir şey zannediyorsun. O hal üzere ölsen gittin. Bitti. Allah muhafaza. İki, hocam namazı kıymet vermediği, ehemmiyet vermediğinden dolayı değil de, tembelliğinden dolayı kılmıyor. Namazın kıymetini de biliyor, nefsine söz geçiremiyor. Bunun hükmü nedir? Bu konuda kardeşlerim iki tane görüş var, farklı görüş. Hanefiler, Şafiler ve Malikilere göre bu adam çok büyük bir günah sahibidir ama kafir değildir. Büyük günah işlemiştir. Cezalarına girmiyorum. Onlara yapılan yaptırımlar, uygulamalar var. Hapis cezası gibi filan girmiyor. Hanbelilere göre, Ahmet İbni Hanbel Hazretlerine göre bir vakit namazı mazeretsiz terk eden adam kafirdir. Küfre girmiştir. İman o adamı terk etmiştir. Hanbeli, Ahmet İbni Hanbel Tabi hak bir mezhep yani. Bu sadece Ahmet İbni Hanbel'in görüşü müdür? Hayır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın acayip sözleri var, hadisleri var. Kişiyle küfür arasında namazın terki vardır. Bu sözü mutlak alan sahabeler var. Namaz kılmayanın kafir olduğu hususunda Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh, Muaz bin Cebel, Ebu Hureyre, İbni Mesud, Ebu Derda gibi birçok sahabe ve ondan sonra gelen tabiinin büyük imamlarından İbrahim en-Nahai, Abdullah İbni Mübarek ve birçok ismini sayamadığımız insanlar da aynı o görüşü savunmuşlar. Bu meseleyi mutlak olarak almışlar. Şimdi namaz deyince adam kılmayınca zannediyor ki ya kılmıyorum işte kılarım filan. Aman ha kardeşlerim bak ben şuna inanıyorum. Bazı şeyler saklana saklana, üzeri kapatıla kapatıla insanlar işlediği günahın farkında filan değil ha. Bir vakit namazı mazeretsiz terk eden bir adam kafirdir. Ahmet İbni Hanbel, Hazreti Ömer, Muaz İbni Cebel, Abdullah İbni Mesud gibi zatlar ha bunlar. Çok sahabenin ekabiri bunlar, büyük, büyük insandır. Çocuk oyuncağı falan değil ha, terk edemez. Aman ha kardeşlerim, bunlar bizi silkelesin. Silkele de kendine gel. Zaten cennette yaşıyorsun ya mübarek ya. Yediğin önünde, yemediğin arkanda. Namazı kıl, namazı kıl. Ya bir cezayı göster, bir mükafatı göster. Kardeşlerim, amellerin içerisinde sadece ve sadece namaz, bak, terk edilmesi küfürle, bir ibadetin terk edilmesi küfürle yad edilen bir ameldir abi, çok kıymetlidir. Başkasını bulamazsın. Günahların içerisinde faizi harbin min Allahi ve Rasulü Allah ve Rasulüne savaş açmak gibi büyük bir günah. Böyle bulamaz. Bir nefsimize dönelim. Ey nefsim, sen iman dairesinden küfür dairesine girmeyi bu odadan salona yan odaya geçmek mi zannediyorsun? Bu hal üzere ölürsen ebedi saadetini kaybedeceğini farkında mısın? Şu anda sen Hazreti Ömer Efendimiz şu mecliste olsa senin hakkındaki hükmü ne olurdu? Senin kelleni gövdenden alır mıydı? Ahmet İbn Amel Hazretleri diyor ki dinden dönenlere, mürtetlere ne uygulanıyorsa uygulanır o adama. İlk önce davet edilir. Gel denir. Niye kılmıyorsun denir. Şüphesi varsa izale edilmeye çalış. Yok ben kılmayacağım. Senin yaşaman zaten oksijen israfı. Alırlar koyarlar bu tarafa. Sen bunun için yaratıldın ya. Allah'a kul olmak için yaratıldın. Sen de namaz oku. Nasıl olacak bu iş? Nefis şunu demesin kardeşlerim. Üstadımız diyor ya. Ben de herkes gibiyim. Sakın böyle demesin ha. Üstadımız diyor ki, dünyada musibetle beraber olmakla insan kendini teselli eder ya, kabrin öbür tarafında bu pek esassızdır. Çok kıymetsizdir. Bakarsın ben kılmıyorum, çok insanlar kılmıyor, onlar da kılmıyor ya. Sana kabrin altına aldıklarında, sana öyle azap ederken, seni sakara alıp, levvahatun lil beşer, beşere susamış ateşin içinde, seni yakarken, diğer adamların azap görmesi senin azabını hafifletmeyecek ya. Bir aklını başına al ya. Ya bana azap ediliyor şunu demeyeceksin ahirette. Ona da azap ediliyor ya. Ya edilsin senin azabın hafifliyor mu? Yok. Nefis insanı kandırır kardeşler boyalar. Aman ha. Aklımızı Allah başımıza aldırsın.